Konya'nın Beyşehir ilçesine bağlı Damlapınar Köyü'nün Damla Yaylası'ndayız. Herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Bugün şuradaki binanın üzerine 72 voltluk bir sistem kuracağız. 60 metre kuyumuz var. Panellerimiz burada. Doğa bizi zorlayacak. Bugün öyle gözüküyor. Yürüme alanımız bile yok. Saat 11 şu anda. Başladık bakalım çalışmalarımıza. Ben oraya çıkarım.
Seydal Bey kolay gelsin.
İndirim yaptılar mı? İndirim yaptılar mı?
Yaptılar usta. Şeyin Hüseyin'in üzerinden gönderdik ya.
Ha öyle mi? Nasıl şey olmaz mı?
Montajımızı bitirdik. Güneşin açısı bayağı dar. Saat 3'ü geçti, 3.30 oldu. Denemek için 3 tane fıskiye bağladık. Fena değil. Dalgıç motor 60 metrede. Tahminimiz 3 ton şu anda su çıkıyor. 3 fıskiye tam randımanlı çalışıyor şu anda. 1 tonluk fıskiyelermiş bunlar. 3 ton saatte suyumuz çıkıyor 60 metreden 3 tane panel ile. Şuradaki ağaçları sulayacak ve bu boş alana yonca ekecekler. Buradan yonca olacak.
Elin ama cebinde olmayacak öyle. Ha. Bir kelle kapladın.